Hocam ama sizin bu ifadenizi az önce biraz daha e, birkaç dakika önce söylediğiniz ifadeyle helal beslenen herhalde kimse yok gibi bir sonuç çıkıyor Türkiye'de.
E tamam. Ben besleniyorum helal.
Efendim?
Mümkün mertebe besleniyorum. Sen de besleniyorsun.
Et yemiyor musunuz o zaman?
Ne?
Et ye yiyorsunuz.
Yiyorum. Evet.
Etinizi o zaman kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet.
Hmm.
Ben her sene her sene altı yedi tane kurban kestiriyorum.
Ama hocam şöyle düşünelim. Herkesin şimdi kendi etini, maşallah Allah kabul etsin ama herkesin kendi etini yetiştirme imkanı.
Şunun için, şunun için yani bu kadar kurban kesiyorum anlamı değil. altı, dört, altı, yedi tane kurban kesiyorum. Dördünü, beşini doğrudan dağıtıyorum. Diğer ikisini helalinden yiyeyim diye. Hani kurbandan şey. Bunu alıyorum. Ee, benim evimde sadece kurban etidir.
Ama siz o hayvanların nasıl beslendiğini biliyor musunuz peki?
Evet, evet gidiyorum köylere gidiyorum.
Hangi yemi yedi? Hocam tamam, çok haklısınız, katılıyorum.
Evet.
Yalnız İstanbul'da yaşayan, Ankara'da yaşayan, İzmir'de yaşayan adamın gidip bunları test etmesi, görmesi yerin mümkün değil.
İşte, yok. Olmayabilir ama ama diyorum ki işte bunun için çaba da harcamıyor. Bunun için bir gayreti de yok.
Çünkü bu, bunun, bunun farkında bile olduğunu ben sanmıyorum hocam böyle.
Ha işte ben de onu anlatıyorum, artık farkına var. Türkiye'de farkındalık oluşmaya başladı Allah'ın izniyle. Yani bir yıl insan diyorum ki kardeşim bu e, pestis mi diyorlar ona? Ha, pestisit.
Pestisit, evet hocam.
Yani bak bu ilaçları almayın. Bu ilaçlar mesela bir limona yirmi bir kere ilaç atıyorlar. Emin ol üzüme bir ilaç atıyorlar. İlk yedi gün içerisinde yediğinde zehirleniyorsun. Bu, bunu veriyorlar. Köylü bunu bilmiyor. Devlet de buna üstüne düşmüyor. Yani şimdi yeni yeni bu sene uyandılar. Şimdi mesela şey açısından Tarım Bakanlığı neyi ne kadar kullanacağına dair müdahale etme. Daha bu sene başladı. E biz söyleye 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 bu artık uyanacak. Artık Türkiye'de uyanıldı. Diyorum ki kendi balkonuna toprak götür, kendi emeğin olan domatesi ekveyi, biberini ekveyi. Çünkü biberde, domateste, salatalıkta senin aldığın zehir, aldığın şey fıtratını da bozuyor, ahlakını da bozuyor, yapını da bozuyor. Şimdi
Çünkü insan yediği şeye yediği şeydir derler değil mi hocam?
şeydir zaten yani. Evet.
Siz de çok iyi bilirsiniz.
Evet. Ne diyor mesela?
Hani ne yersek onu hissederiz, ona dönüşürüz gibi bir durum söz konusu.
Evet. Öyle, öyle.
E, bu herhalde son yıllardaki...
لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذٍ, yani Kur'an-ı Kerim nimet üzerine لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün size nimetlerin hesabını soracağız. Şimdi bu nimetlerin hesabını sormak sadece kıymetini ettin mi, şükrettin mi? Biz öyle anladık bugüne kadar.
Evet.
Hayır, ne yedin? Ne yedin? Bu yediğin şey niye seni böyle azıttı? Niye sen sahip çıkmadın? Niye sahip çıkmadın? Tohum ellerinde. Yani tohum işte niye niye sen bir şey yapmadın kardeş?
Küresel emperyalist güçlerin değil mi hocam? Siyonistlerin vesaire.
Tohum ellerinde, ilaç ellerinde, gıda ellerinde, et üretimi ellerinde. Dünyanın dört bir tarafında mesela şeyi çoğaltıyorlar. E, murdar olan hayvan üretimini çoğaltıyorlar. Türkiye'de bir yıl domuz kesiliyor.
Çiftliği var. Evet hocam. Çok sayıda çiftlik var Türkiye'de de.
Şimdi evet, Müslümanın bir kaygısı yok. Onu söylüyor, onu söylüyorum. Müslümanın bir kaygısı yok.
Yani
Olması gerekir değil mi hocam bu konuyla alakalı en azından yani?
işte tabii ki kaygısı olması gerekir.
Nasıl besleniyoruz, ne yiyoruz, ne içiyoruz?
Evet.
Tabii biz yediklerimizi konuşuyoruz.
Kimsenin umurunda değilse.
Peki içtiklerimiz hocam, su mesela.
Yani ben Diyanet'in Diyanet'in görevlilerini de anlatmışımdır. Geçmişte anlattım. Efendim Müslüman halka da anlattım. Bak kardeşim bunu yapıyorlar, şunu yapıyorlar. Çünkü Cenab-ı Hak her dinin başlangıcında önce haram ve haram ve helalleri koyuyor.
Hı hı.
Evet. Mesela Hazreti Nuh'a gelen yedi yasak vardır. Orada bunların içerisinde mesela diyor ki çiğ yeme artık.
Evet.
Çünkü evet.
İlk pişirme herhalde Hazreti Nuh Aleyhisselam'la herhalde başlıyor değil mi hocam?
Evet. Yani şimdi insanı bu bir tür hayvan olan, bir tür hayvan olan insanı Adem sıfatına getiren yediği içtiğidir. Yani haramların büyük bir kısmı yeme içmeyle ilgilidir. Adem'in cennetten kovulması da yeme içmeyle alakalıdır. Yani elmayı yedi veya buğdayı yedi veya şunu yedi, bunu yedi.
Elma yeme, evet.
Yemeyle ilgili disiplinsizliktir. İnsanı, bu davar insanı nefha ile üflenip Allah'a muhatap bir hale getirecek en temel şeylerden bir tanesi gıdasıdır. Ama Müslüman yani şey duymuyor. Orada Gazze'liler çaresizlik içinde e, deviniyorlar, ızdırap çekiyorlar, ağlıyorlar. Biz seyrediyoruz. Film seyreder gibi.
Artık bir de öyle bir hale geldik hocam, maalesef üzülerek söylemek lazım. Kanıksandı, normalleşti artık.
İşte evet.
Sıradan televizyon izlerken haber izliyormuşuz gibi, normal bir kaza haberi izliyormuşuz gibi izleyip geçiyoruz.
Evet.
Halbuki orada yaşananlar
Dolayısıyla da ben artık yani diyorum ki Cenab-ı Hak bu Gazze'lilere e, güç versin, direnç versin. Aslında onları ayakta tutmak tek başına bir meseledir. Çünkü yani bu kadar zamandır, bu kadar güce, yani İkinci Cihan Savaşı'nda kullanılacak miktarda, kullanılmış miktarda bomba attılar. Hala o, çocuk, o adamlar o harabeler içerisinde Allah'ın izniyle ayakta duruyorlar. Çıldırtıyor bu onları yani. Onları ayakta tutmak lazım. Bu insanlar bugün İslamiyet adına bir direnç gösteriyor. İman ehli nasıl olur diye. Bunları ayakta tutmak lazım.
işte orada
Maalesef aciz zamanımıza geldik. Aciz de haktır. Yani Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yani e, niye içinizde bir şey olmadı? Feltekun minkum ummeten kaimeten. İçinizde güçlü bir grup olsundu. Zayıfları, mazlumları ayakta tutsunlar diye. Bugün İslam yurtlarında zayıfları ve mazlumları beraberinde sürükleyecek bir grup yok. Türkiye bir takım kendine göre devinmeler içinde, Allah muvaffak etsin. Ee, ama nasıl netice verecek onu da bilmiyoruz. İçini, yani Türkiye'nin içini sürekli destabil hale getirmek, sürekli işte kavgalar, gürültülerle e, böyle şey haline getirmek için ciddi uğraşmalar var. Mesela içteki, içerideki muhalefet ne yapacağını tam bilmiyor. İşte iktidar kendine göre yanlış olan şeyler yapıyor. Yani bugün e, nereden bakarsan bak emekli çok fakir durumuna düşürüldü Türkiye'de emeklilik. Yani Türkiye bunu mu yapmalıydı? Bu Deccal'ın dediğimiz işte küresel çetenin telkiniyle yapıldı. iki bin on sekizden itibaren yapıldı. Halbuki yani neticede efendim bütçe buna yetmiyor. Başka şeyler bulabilirdin. Yok işte bunlar da iktidarımızın yanlış yapmış olduğu yanlışlar. E para param yok, gücü yok. Niye yok?
Niye yok?
Türkiye hocam bir e, geçtiğimiz yıllarda malumunuz ciddi anlamda bir ekonomik saldırıya da maruz kaldı.
Hep saldırıda.
Yani Türk
Ben sana söyleyeyim, yetmiş bir yaşındayım. Ekonomi, hep ekonomi saldırısı vardır. Yani gelen bir zam,
son yıllarda ama çok daha hissedilir hale geldi değil mi hocam bu?
tamam işte gözle görülebilir.
Yani vatandaş çok daha
Çünkü bak diyorum ki bu cephe yıkılmadıkça Deccal tam galip gelemeyecek. Bu cepheyi yıkmak için hala Anadolu'da hala Anadolu'da iffetli kadın var. Anne olmak, birisinin karısı olmak ve vefa göstermek noktasında dirençli kadınlarımız var hala.
elhamdülillah Allah soylarını arttırsın.
Hala erkek gibi erkek, yani kendisine itimat etmiş bir kadını ayakta tutacak ve onun iffetini, izzetini muhafaza edecek erkeklerimiz var. Bak bu çok mühim bir meseledir.
Hı hı, kesinlikle hocam.
Bu izzet ve bu izzet ve bu iffet var oldukça Cenab-ı Hak bu millete olan tasallutu bertaraf eder. Şimdi e, şeyde diyor ki bir ayet-i kerimede iblisin size müdahale edebilme iki şartladır. E, üç tane var da e, açık. Diyor ki o size e, avret yerlerinizi açmanızı telkin eder. Bir de Allah hakkında bilmediğiniz zanda bulunmanızı söyler. Bunu yaparak iblis sizin üzerinizdeki ademiyet kalkanını kaldırır. Ve siz o zaman iblisin elinde oyuncak olursunuz. Şimdi mesela iki üç senedir moda oldu. Göbek gösterme modası.
Hı, evet hocam.
İşte bütün bunlar
Adına da çok güzel crop top falan deyip mesela onu şey hale getirmeye çalışıyorlar.
yani
Böyle gençler için, çocuklar için onu cazip hale getirmeye çalışıyorlar.
e işte e, bu ha.
Öyle giyinenleri işte ne kadar cesaretli bir seçim falan diyerek de hani adını güzel e, süsleyerek çocukları ona kanalize etmeye çalışıyorlar hocam.
Yani şu anda işte dediğim gibi Müslümanların, Müslüman kesim, İslam dünyasının bu deccaliyetin şeyleriyle, e, oyunlarıyla baş edebilecek şey yok, gücü yok, bilgisi de yok, e, kudreti de yok. Ama Hristiyan ümmetini uyandırdığımızda bunların ensesine basacaklar ve yeni bir Kur'an, hak din çağı gelecek. Tek din çağı. Bütün insan, bütün inananların çok daha güzel.
Şu ankinden daha farklı mı olur?
Evet. Şimdi biz saltanat çağının Müslümanlarıyız. Hilafet çağının Müslümanları gelecek. Kendi hakkının farkında, kendi işte iradesinin farkında, Allah'ı bilerek seçiyor, ekonomisini bilerek, her şeyin bilincinde. Yani e, zorunlu bir korumakla değil, imanından dolayı e, hakkı seçen ve hak üzere duran insanların geleceği bir çağ. Çok uzak değil. Bunlar yaşanmadan da kıyamet kopmayacaktır.
Peki. Bir virgül koyalım Sayın Hocam.
Eyvallah.
Ee, kıymetli izleyiciler, Mehmet Ali Bulut hocamızla sohbetimize devam edeceğiz. Ancak şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Efendim tekrar merhabalar. Kısa bir reklam arasının ardından kürsüye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Hocam, ilk bölümde gerçekten pek çok izleyicimizi eminim ki rahatsız eden konulara değindik. Bu bölümde de dilerseniz biraz Müslüman nasıl olması gerekir? Çağımızın Müslümanı İslamiyet'i nasıl temsil etmesi, nasıl yaşaması, nasıl örnek olması gerekirden başlayalım dilerseniz biraz. Örnek bir Müslüman kendi hayatında nelere dikkat etmesi gerekir? Örnek olabilmesi açısından çevresinde yaşayan insanlara nedir bu konudaki tavsiyeniz?
Benim tavsiyem yok. Resulullah her şeyi ortaya koymuş. Kur'an-ı Kerim de her şeyi ortaya koymuş. Esas olan, şimdi normalde mesela bu çağın başlarından itibaren iki Müslümanlar içerisinde iki cereyan revaç buldu. Bunlardan bir tanesi inkar-ı uluhiyet dediğimiz materyalizm, dünyanın dört bir tarafını kavurdu. Bizde de revaç buldu. İkincisi de Hazreti, Hazreti Peygamber'in nübüvvetine bir saldırı geldi. Yani peygamberi dinin e, içinden çıkarmak veya dinin unsur, temel unsurlarından birisi olmaktan çıkarmak. Hazreti Peygamber olmasa da olur diye baktı. Halbuki Hazreti Peygamber Kur'an'ın pratiğidir. Yani Kur'an ile bize bildirilmiş olan ilahi emir ve yasakların bir insan tarafından nasıl uygulanabilirliğinin numunesidir. Hı hı. Hazreti Peygamber. Biz Peygamberi aleyhissalatü vesselam'ı Kur'an bize yeter diye hayatımızın içinden çıkardık. Ve esasında bela ve musibetlerin üstümüze gelmesinin sebebi bu peygamberin ihmal edilmesidir. Peygambere olan saygının ve onun telkinlerini hayatımıza tatbikinde ihmalkarlık yapmamızdır. Ben yani insanlara eskiden şöyle de yapıyordum. Yani e, psikolojik rehberlik de yapıyordum. Veyahut da işte bir takım sanrıları, arızaları falan varsa bana insanlar geldikleri zaman şunu söylerdim. Yani hayatını gerçekten iyi tanzim etmek istiyorsan Peygamberin aleyhissalatü vesselam yeme içmeden uyumaya kadar, arkadaşlık ilişkilerinden karı koca ilişkisine kadar, efendim işte hayatın içindeki devinimlerine kadar peygamberi taklit et. Nasıl güler? Kalk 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 güldüğü vaki değildir. Ama yüzü de asık değildi.
Hı hı, evet.
Eşlerine nasıl davrandı, nasıl yemek yedi, nasıl uyudu, nasıl kalktı, nasıl ibadet etti. Bu önümüze Allah tarafından konulmuş bir numunedir. Biz Hazreti Peygamber'e motamot uysak, yemede, içmede, giyinmede, yaklaşımlarda, işlerde ne başımıza bela musibet gelir. Tabii ki burası darul imtihandır. Yani neticede yeryüzüne gelen illa bir takım şeyler yaşayacaktır. Ama bunların büyük bir kısmı hak edişlerle gelir. Yani şöyle diyelim, bir insan niye kanser olur? Bir insan niye büyük felakete uğrar? Bir insan niye bela gelir? Biz şuna alışmışız, Allah imtihan etti. Allah durup dururken seni imtihan etmez.
Bir sebebi olması lazım değil mi hocam bu imtihana tabi tutulman için?
Evet, senin onu hak etmiş olman lazım. Hak etmiş olman lazım. Babaların üzerinden, annelerin üzerinden, nenelerin üzerinden veya kendi üzerinden. Ben sana açık bir şey söyleyeyim. Benim kanaatim bu. Allah beni affetsin.
Ee, ben insanlar kırk elli yaşına hatta altmış yaşına gelmeden kendi yaptıkları önlerine gelmez. Çünkü annelerinin babalarının bıraktığı verasetten onların yaptıklarının önüne gelmesinin imkanı yok. Birçok insan üç yaşında çocuk lösemiden gidiyor. Bu ne yapmış ki öyle bir derde düçar oldu?
Peki bunda annesinin babasının e, işlediği günah
Evet, yedi göbeğe kadar yedi, gö yedi göbeğe kadar tövbesiz gitmişse, af dile şey, haksızlık yapmışsa, üzerinde kefaretler varsa, bilhassa zulmetmişse ve bunlar için bedel almamışsa, helallik almamışsa, tövbe etmemişse, büyük günahlar dediğimiz Allah'ın kesin yasakladığı zina etmişse, efendim işte nankörlük yapmışsa, zulüm yapmışsa bunların bedelini öder.
ama çocuğuyla ama kendisiyle.
Ya, yani şimdi bak, çocuk meyvedir. Çocuk dala takılmış meyvedir. Hı hı. Bir ağaca gelen ağızdan meyve masum kalabilir mi?
Tabii ki. Evet hocam.
Bu bir böyle. Bunu Müslüman anlamıyor. E diyor ki ben ne yapmışım ki bana geldi yani. Bir de çok ilginç bir şey oldu bu çağda. Şimdi normalde bunu hep anlatırım. Çok da anlattığım bir şeydir. Ee, Peygamberimiz bir gün Hazreti Ali'ye diyor ki sen Allah'ı sever misin diyor. Evet diyor. Peygamberi sever misin? Evet diyor. Karını sever misin? Evet diyor. Çoluğun çocuğunu sever misin? Evet diyor. Bu nasıl kalp ya diyor.
<laughs> Herkesi sevdin.
Ha, Hazreti Ali tabi buna bozuluyor ve üzülüyor. Suratı asık olarak eve geliyor. Hazreti Fatıma annemiz ne var ya Ali diyor. Ya diyor Resulullah bana böyle böyle dedi. Ben kafam allak bullak oldu. Ne dedi? Dedi ki sen Allah'ı seviyor musun? Ben de evet dedim. Resulullah'ı seviyor musun? Evet dedim. Karını seviyor musun? Evet dedim. Fatıma'yı seviyorum. Evet. Hasan Hüseyin'i seviyorum. Evet. Bu nasıl kalp ya dedi diyor. Demiş. Diyor ki orada Hazreti Fatıma annemiz. Ya Ali, sevgilerin kaynağını bilmiyorsun.
Hmm. Asıl sevginin...
Bu çağ, bu çağ Allah'ı neyle sevecek?
Hı hı.
Karısını neyle sevecek? Çoluğunu çocuğunu neyle sevecek? Bilmiyor. Allah'ı seveceği ruhuyla canıyla karısını seviyor. Karısını seveceği nefsiyle de Allah'ı seviyor.
Hocam günümüz insanı bu ayrımı e, yapabilecek pozisyonda mı sizce?
Bilmiyor.
Yani o yeterlilikte mi acaba?
Yok hayır, karma karışık. Zaten önce kafa ayarları bozuldu. Gönül ayarları bozuldu. Sistem bozuldu. Şimdi bir Müslüman çıkıp dünyanın ebedi olduğunu zannediyor. Bu çağın Müslümanı ya bunlar ahiret alametleri mi diyor. Ya mübarek.
Peki uyanmak için neye ihtiyacımız var hocam? Bu, bu durumdan
Uyanmak için. Uyanmak için tövbe etme. O yüzden bak az önce Meryem, evet Meryem diyor ki فَسَيَلْقَوْنَ غَيَّ.
anahtarı, anahtarı tövbe etmiyor.
Kim bu iyi insanlardan, bu peygamberlerden sonra diyor ki وَخَلَفَ خَلْفٌ مِنْ بَعْدِهِمْ Meryem suresinde diyor. Bu iyi insanların etrafından sonra bir jenerasyon geldi. Çocukları geldiler. Adâ'us salata. Namazı bıraktılar.